Bitlis'e özgü yöresel ayakkabı olan Harik ustasıyım. Harik, e, Bitlis ilinde ayakkabı olmadan önce yöre halkının e, kullandığı bir ayakkabı çeşidi. Kendi ellerinin altındaki malzemelerle, keçi kılı, kendir gibi malzemelerle kendileri ürettikleri bir ayakkabı. E, yöre halkınca altı yüz yıl boyunca bu harikin kullanıldığı rivayet ediliyor. E, ta ki bin dokuz yüz altmış seksenlere kadar da Bitlis'te harik kullanılmış. Fakat ayakkabının e, yaygınlaşmasıyla birlikte maalesef ki harik bir köşeye itilmiş ve unutulmuş. Unutulmaya yüz tutan bir sanat yani. Bu mesleğe ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kültür Müdürlüğü'nde açılan bir kursla başladım. doksan yedi yılında kursu aldım. Bir yıl boyunca yaklaşık kalfalık olarak çalıştım. Çıraklık ve kalfalık. Sonrasında doksan sekizden e, ilk kursumu açarak bugüne kadar kurslar açarak getirdim mesleği. Kültür Müdürlüğü'nün sağladığı yer imkanı var. E, halk eğitiminde kurs desteği var. Zaten bu destekler olmazsa harik mesleği yürütülebilecek bir şey değil. Çünkü e, kaybolmaya yüz tutan bir sanat. Harik e, ana ham maddesi keçi kılı ve kendir. Keçi kılı ve kendirle yapılan bir ayakkabı tamamıyla el işçiliği, hiçbir makine işi yok. dört beş günde bir çifti yapılabiliyor. Yöre halkının o yıllarda yaygın olarak kullandığı bu ayakkabı maalesef şu an kullanılmıyor dediğim gibi. Sadece e, Bitlis yöresi halk oyunları ekiplerince kullanılıyor bu. Bitlis yöresi, e, az da olsa Muş yöresi, Siirt yöresi bu yörelerdeki e, halk oyunları ekiplerinin kullandığı bir aksesuar ayakkabı olarak. Genelde bize şu an siparişlerimizi e, bu halk oyunları ekiplerinin verdiği e, siparişler doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii meslek zorlu. Geleneksel bir sanat olduğu için, yok olmaya yüz tutan bir sanat olduğu için ilgi görmeyen, rağbet, rağbet görmeyen bir meslek. Bu sıkıntılardan dolayı da hani çırak e, yetiştirmede her geleneksel sanatta olduğu gibi maalesef harikte de e, sıkıntılar oluyor. Harikin bir de pazar sıkıntısı var. Hani beş günde üretilmesinin e, o zorluğunun yanı sıra bir de pazar sıkıntısı var. beş gün zorlukla üretildikten sonra bunun satışı maalesef ki hemen gerçekleşmiyor. Halk oyunu ekibi işte sipariş verirse o şekilde ben çalışmayı yürütüyorum. Dediğim gibi doksan yedi yılından beri yirmi altı yıldır ben bu mesleğin içindeyim. E, bireysel fedakarlıklarla ve çabalarla ben mesleği bugüne getirebildim. Çünkü e, başladığım zaman ustam bir yıl sonra bırakmak zorunda kaldım mesleği. Benimle beraber öğrenen kursiyerler vardı, arkadaşlarım vardı. Onlar da bıraktılar. E, doksan yedi yılında mesela ben de onlar gibi bırakmış olsaydım iki bin yirmi üçe bu sanat kesinlikle gelmeyecekti. Çünkü yapan yok. Son ustasıyım ben Harik'in. Şu an bıraksam meslek e, yapan kimse kalmayacak, bitecek.
Yaşaması için ben işte mesleğin yaşaması için elime geleni yapıyorum. Kursları açıyorum. E, bireysel fedakarlıklar gösteriyorum. Bireysel fedakarlık derken şu, şöyle. Düşünün mesela kurs açamadığım zaman veya e, herhangi bir kurs olmadığı zaman, sipariş olmadığı zaman gelirim yok. Tamam, Kültür Müdürlüğü bünyesindeyim. Sağ olsunlar bana yer vermişler. Kültür Bakanlığı tarafından devlet sanatçısıyım aynı zamanda. Benim kimlik kartım da var. Ama herhangi bir gelirim yok. Bir sosyal güvencem yok. Bir şeyim yok. Siparişim olmadı veya kursum olmadı mı hiçbir gelirim yok benim. E, evliyim, iki çocuk babasıyım. Geçimimi yapmakta ben sıkıntı yaşıyorum. Bazen sıkıntılar çok yaşadım. O sıkıntılara rağmen ben mesleği bırakmadım. Bugüne kadar getirdim. Amacım bugünden sonra ilerletmek. Hani bir pazar oluşturmak, bu pazar vesilesiyle kursiyerleri yanımda bulundurmak, onlara da üretime teşvik edip katabilmek. Dolayısıyla bu sanatı nasıl ben doksan yediden bugüne getirmişsem, öğrettiğim bir kursiyerin de bugünden daha ileri yıllara götürmesini istiyorum. Amacım bu şekilde. Ruh eskiyi arıyor. Yani her insanda bu var. Geçmişe dönüş bugün olmazsa yarın olacaktır. Yarın olmazsa bir gün mutlaka bir gün olacaktır. Buna da inanıyorum. Hani bugüne kadar mesleği getirmişim. Getirmemin altındaki kaynaklardan, güçlerden biri de bu zaten. Bir gün insanlar bunun kıymetini bilecekler. Yani bu e, düşünceyle zaten bugüne kadar bu emeği sarf edebilmişim. Yurt dışından ilgi oldu. Hani benim sosyal medyada bunun üzerine bir tanıtım amaçlı sayfa oluşturmuşum. Oradan insanlar gördüler. Sipariş verdiler mesela. Fransa'dan sipariş geldi, Almanya'dan soranlar oldu falan. İnşallah yani bir şekilde o geçmişe dönüşle biz buna bir pazar oluşturacağız zaten. Amacım bu yani, daha doğrusu isteğim o, gönlümden o geçiyor. Bakalım artık Allah'ın izniyle yapabilirsek e, mesleği tutacağız. Yapamazsak işte sıkıntı orada, mesleği tutamayacağız. Çünkü hani de benim de artık bir yere kadar e, sabrım kaldı yani diyeyim. yirmi altı yıldır düşünün bir mesleği yaşatmak için ben elimden geleni yapıyorum. Destek göremiyorum, ilgi göremiyorum. Ee, bir sanatkar için en zor şeylerden biri budur. Düşünün hani bir ömrünüzün yarısından fazlasını mesleğe vermişsiniz. Fakat ilgili bakanlık olsun e, bu konuda pasif e, veyahut da ilgili mülki amirler olsun yeterince destek vermiyorlar. E, kendi yağına kavrul hesabı yapıyoruz. Zaten pandemiden bu yana zaten tamamıyla ben unutuldum. Şu an kendi kendime uğraşıyorum, bakalım ne olacak. Üst örgüleri keçi kılı ipiyle yapılıyor. Keçi kılı ipiyle beş şişle patik şeklinde örülüyor. Bunu genelde kadınlar örüyor. Ben tabanı hazırlıyorum. Ayak numarasına göre kırk bir ise kırk bir, kırk ise artık hangi numaraysa ona göre tabanı hazırlıyorum. Tabanı hazırladıktan sonra keçi kılı ipiyle tabanı kadın yapan kadın var. Yaşlı bir kadın. Hani yeniler bunu yapamıyor. Her patiği yapan bunu yapamıyor çünkü keçi kılıyla çalışması çok zorlu.
Üst örgüsünü bana tabana göre hazırlıyorlar. Getirip ben onun montesini yapıyorum. Ee, ağız kısmı ve ön kısma, burun kısmına nakışlarını atıyorum. Nakışları atarken genelde harikte özdeşleşen bir nakışımız var. Baklava dilimi dediğimiz desen var. Bunu atıyoruz. Ya bunu atarız ya da kadınlar kullanacağı zaman çiçek dediğimiz ön kısma deseni atarız daha canlı renklerle. Veya düz desen, şöyle bir çizgi halinde düz desen dediğimiz desen şekli var. Ya da hiç desen atmayız. Sade haliyle. İsteyenler sipariş olduğu zaman mesela desen istemiyorlar. Sade olsun diyor. Sade yapıyoruz. O şekilde desenleri var. Büyüklerde de, e, miniklerde de üst örgüleri genelde kadınlar yapıyorlar.